Sosyal ilişkilerin ve insanlar arası iletişim becerilerinin üst seviyelere çıkmış olduğu günümüzde aslında kendinden emin olmak insanın artık bir zorunluluğu haline geldi. Öyle ki içinde bulunduğumuz durum ve gelmek istediğimiz nokta neticede başarı sağlayabilmenin de anahtarı aslında kendinden emin bir insan olmaktan geçiyor. Peki kendinden emin bir insan olabilmek için basitçe neler yapmamız gerekir? Hayatımızda çok zorlanmadan uygulayabileceğimiz bazı şeyler var mıdır? Bugün davranış stratejileri adını verdiğim yeni video serim ve yeni videomla yayındayım arkadaşlar. Umarım videomu beğenerek izlersiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek vermek için abone olmayı unutmazsanız benim içerik üretme motivasyonumu çok artırmış olursunuz. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sana nispeten yabancı yeni bir çevreye giriyorsun. Yeni bir insanla iletişime başlıyorsun. Bu iletişime başladığında bazen istemsiz bir heyecan seni alabiliyor. İstemsiz, hiç istemediğin, hiç öngörmediğin bir heyecan seni alabiliyor. Bu heyecan temelde senin karşındaki kişiye utangaç ve birazcık çekingen bir insan gibi görünmene sebep oluyor. Şimdi bizim videoya başlarken anlattığımız olgularda aslında neticeye ulaşmak, hedeflediğimiz noktaya ulaşabilmek dediğimiz kavramın içinde bu utangaçlık ve çekingenlik duygusunu yenmek var temel olarak. Ve bununla alakalı da özellikle 5 tane bugün strateji hakkında konuşacağız. 5 tane davranış stratejisiyle. İlk maddemiz insanlığı kabul etmek ve insanlığı paylaşmak olacak arkadaşlar. Buradaki amaç şu aslında. Çok temel prensip de şu. Herkesin bir insan olduğunu unutmayacağız. İnsanların duyguları vardır, öyle değil mi? Yani bu theory of mind olarak da adlandırılır. Zihinsel bir teoridir baktığınız zaman ama insanların özellikle de hayat içinde duygusallaştığı anlar olabilir, mutlu olduğu anlar olabilir, kendilerini sorguladıkları, öz yeterliliklerini sorguladıkları birçok alan olabilir. Ancak bütün bunlardan daha önemli olan bir şey var. Her insanın hayat içinde her an aynı güçte olamayacağını kabul etmemiz lazım. Yani biz tıpkı bazı durumlarda heyecan yaşayabiliyorsak, çekingenlik yaşayabiliyorsak, hatta zayıf yönümüzü karşı tarafa göstermek durumunda kalıyorsak, o insanların da bizim konuşurken çekindiğimiz o insanların da benzer özellikleri olabilir. Yani onların da temelde bizim gibi duyguları olan, birçok duyguyu aynı anda veya farklı farklı zamanlarda yaşayabilen insanlar olduğunu unutmayacağız. Hem kendinden emin olarak kabul edebileceğimiz hem de birazcık daha utangaç, çekingen profilde kabul edebileceğimiz insanlar temelde hayatın birçok noktasında aynı duyguları ve düşünceleri paylaşırlar. Nedir bu aynı duygu ve düşünceler? Korku, güvensizlik, öfke, yani basitçe bizim aslında duygularımızı harekete geçiren ve çoğunlukla da bizi böyle hayat içinde birazcık endişeli kılabilecek duygular bunlar. Ama bunların tek ortak noktası aslında hem kendinden emin kabul edebileceğimiz hem de çekingen kabul edebileceğimiz insanlar tarafından yaşanabiliyor olması. Ama burada temelde çok ince bir farklılık var arkadaşlar. Bu farklılık aslında bize şunu anlatıyor. Kendisinden emin olan insanlar hayat içinde karşılaştıkları bu durumları ve duyguları yönetme becerilerine sahipler. Yani nerede bu endişe yaşayacaklarını, güvensizliği hangi durumlarda yaşayacaklarını ya da aslında korku duygusunu, öfke duygusunu hangi durumlarda yaşamaları ve ne kadar dozda yaşamaları gerektiğini doğru tahlil edebilmekteler.
Bilirsiniz ki aslında her videomun içine mutlaka kişisel bakım noktasını ben bir şekilde eklerim. Çünkü bunun en temel sebebi şudur aslında. Biz kendimizi sevmeden, biz kendimize ilgi ve alaka göstermeden, kendimize bakmadan hayat içinde duygu ve düşüncelerimizde de bariz değişiklikler olmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. Yani bu minvalde baktığınız zaman bu maddede ben gece bakımını koyuyorum. Kişisel gece bakımını koyuyorum. Gece yatmadan bir insanın kesinlikle kendi kişisel temizliğini yapması, işte gün içinde belli başlı noktalarda yaşadığı huzursuzlukları atabilmek, kendisini birazcık daha rehabilite edebilmek adına gece sonunda yatmadan, uykuya dalmadan önce mutlaka kişisel bakımlarını tamamlaması gerektiğini düşünüyorum. Üretkenlik, karar verebilmek aslında mutluluğun önemli parçalarıdır. Neden mutluluğun önemli parçalarıdır? Bir insan hayat içinde yaratıcı olabildiği, üretken olabildiği kadar aslında kendisine alanlar oluşturmaya başlar, çevreler oluşturmaya başlar, insanlar tanımaya başlar ve bu minvalde kendi karakterini de aslında bulmaya başlar arkadaşlar. Dolayısıyla burada biz fiziksel değer biçme dediğimiz bu kavram içinde özellikle de kendimizin hayat içinde ne istediğimizi doğru bulmak, kendimizi doğru tanımak ve kendimize öz eleştiri yapacağımız zamanlarda doğru soruları sorabilmek de çok büyük önem taşır. Mesela biz bir konuyu bir türlü başaramıyorsak, bir konuda sürekli aynı tekrara düşüyorsak kendimize şöyle bir hayıflanma biçiminde bulunamayız. Ya of, zaten ben çok beceriksizim, ben zaten hiçbir şey başaramıyorum. Bu bizim temelde tamamıyla yanlış yapacağımız bir davranış şeklidir. Bizim burada tek sormamız gereken konu şudur. Ben neyi değiştiremiyorum da hep aynı sonucu alıyorum? Bu olgu içinde benim değiştirmem gereken, farklılaştırmam, dönüştürmem gereken kavram tam olarak nedir? Ben nerede hatayı yapıyorum? Hatalı olduğum noktayı bulmam gerekiyor. İşte hatalı olduğunuz noktayı bulduğunuz andan itibaren ve bunu değiştirmek için çabalamaya başladığınız dakikadan itibaren aslında siz de kendi öz yeterliliklerinizin farkına varmış olursunuz. Bakın, özgüvenli olabilmek, öz yeterli olabilmek ya da kendinden emin bir insan olabilmek dediğimiz kavram asla şu demek değil. Her anlamda mükemmel olmak, her anlamda kendini gerçekleştirmiş olmak, böyle bir şey söz konusu değil. Yani burada Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidindeki bütün maddeleri gerçekleştirmiş olabilmeyi beklemiyoruz. Elbette eksik kaldığımız yönler olacak. Bazı noktalarda eksik kalacağız fakat bu eksik kaldığımız yönleri bileceğiz ve bunları kabul edeceğiz. Hangi konularda eksik olduğumuzu bileceğiz. Bunlarla yüzleşeceğiz. Kendimizi olamadığımız noktalarda zorlamayacağız. Mesela bazı konular olmayacak, bazı konularda başarıya ulaşamayacağız ama hani onları da bilip şöyle diyebileceğiz. Ya ben bu noktada başarıya ulaşmak zorunda değilim. Benim geliştirebileceğim farklı yönlerim de var. Benim fullleyebileceğim farklı alanlarım da var. Yani her şeyin düşünün yarım yarım olmasındansa bazı şeylerin hayatımızda tam olup az olması daha iyidir. Hani özellikle tamamlayabileceğimiz, tam hale getirebileceğimiz kavramlar üzerine yoğunlaşıp bunları eksiksiz bir şekilde yapabilmek birçok konuya dağılıp her şeyi yarım yarım yapabilmekten çok daha iyi olacak. Hani çok klişe bir söz vardır. Hep derler ya, hayat bir okuldur ve insan da bir öğrencidir. Hayat boyunca sürekli olarak eğitim devam eder diye. Şimdi eğitimin temel ilkelerinden bir tanesi tekrarlar yapmaktır, pratikler yapmaktır, ders çalışmaktır. Bunu öğrenciler çok iyi bilir. Yani sınavları geçebilmek için birçok pratik yapmanız, tekrar yapmanız, ders çalışmanız gerekir. Ama hayat da aslında bir sınavsa, yani hayatın da bir sınav, kendimizin de bir öğrenci olduğunu kabul ediyorsak, o zaman bizim de bu hayat için bazı pratikler yapmamız gerekiyor.
Mesela kendinden emin olabilmenin en önemli anahtarlarından bir tanesi doğru konuşabilmek ve konuştuklarını doğru ifade edebilmektir. Böyle bir yeteneğe sahip olmaktır. Bu yeteneği kazanabilmenin çok basit bir yolu var aslında. Gün içinde sadece 10 dakika, 15 dakika ayna karşısında böyle mimik çalışabilirsiniz, konuşma tarzı çalışabilirsiniz, vücut dili çalışabilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapamıyorsanız, ayna karşısına geçmek istemiyorsanız kullandığınız akıllı telefonun kamerasını açarsınız ve oradan kendinize bazı videolar çekip bildiğiniz konuları kameraya anlatarak, çok iyi bildiğiniz, anlatabileceğiniz konuları kameraya anlatarak aslında dıştan bakıldığı zaman nasıl bir insan olduğunuzu, konuları nasıl ifade edebildiğinizi ve anlatım becerilerinizin nasıl olduğunu görmüş olursunuz. Yine bu noktada aslında kendinizle bir öz eleştiri yapma şansını size tanımış olur. Yani siz konuşma ve iletişim içinde hangi konularda eksik olabilirsiniz? Ya da hangi konuları geliştirmek size katkı sağlayabilir? İnsan aslında baktığınız zaman dıştan kendisine en iyi bakan ve içten de kendisini en iyi tanıyan kişidir. Yani hiç kimse sizi kendiniz kadar iyi tanıyamaz. Sizin yaptığınız hataları hiç kimse sizin kadar iyi göremez. Dolayısıyla siz kendinizi dıştan bir gözle çekip de bunun üzerinde durup buna baktığınız zaman birçok hatanızın da farkına varmış olursunuz. Kendinden emin olabilmenin en önemli anahtarlarından bir tanesi doğru anlarda doğru riskleri alabilmektir. Ama bu asla şu anlama gelmez. Böyle her olguya balıklama atlayacağız, her tehlikeyi göğüsleyeceğiz. Böyle bir şey asla söz konusu değil. Bizim güvenliğimiz ve sağlığımız için tehlikeli olan hiçbir riski almıyoruz. Fakat burada bazı kararlarda özellikle de bizim çekindiğimiz, hani hayatımızı o motivasyon anlamında çok ufak tefek değiştirebilecek bazı kararlarda bunları harekete geçirebilmek adına doğru riskleri alabilmemiz çok önemlidir. Yani bazen başarısızlığı da kabul etmek gerekir arkadaşlar. Aslında bazen değil, her zaman başarısızlığı kabul etmek gerekir. Yani hayat içinde her zaman başarılı olacağız diye bir şey yok. Her olgu başarıya ulaşacak diye bir şey yok. Siz bir koşulu denersiniz ve bu koşul size uymayabilir. Fakat başka birisi o koşulu denediğinde ondan %100 verim de alabilir. Bu durum sizin için de geçerli. O kişiye uymayan olgular size uyabilir. Bunları deneyimleyip öğrenebilmek için de sadece risk almanız gerekir. Yani bu olgunun altında yatan sebepleri bulmak, burada olası başarısızlık koşullarını kabul etmek ve bundan sonrası için geliştirebileceğiniz yönler hakkında bazı düşünceler ve değerlendirmeler yapabilmek. Yani temelde risk alabilmek, kendinden emin bir insan olabilmenin de önemli bir anahtarıdır dedik. Umarım hayatınızın birçok yönünde bu maddeler sizlere katkı sağlar ve istediğiniz noktaya, istediğiniz nihai başarılara ulaşmanıza yardımcı olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.